Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. İnanmayan kardeşimiz olmuş. Ben artık videoyu atayım dedim. Salayım abi. Çünkü affedersiniz ama bir beyinsiz. Hemen şöyle 6x, 4x, 3x, 2. Bir de lazer atalım. Şunu ne yapalım? Bunda gerek yok, tamam. Geri zekalı artık demek istiyorum. Beyinsiz kardeşimiz arkadaşlar bizlere demiş ki sen yalan atıyorsun falan vesaire. İnanmayın falan demiş. Al, inanma. İnanma, istediğin kadar inanma. Bak şimdi, bak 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 güzel kardeşim bak. Benim beyinsiz kardeşim bak. Sekiyor mu? Allah'ın seviyorsan sekiyor mu ya? 6x takmışım AKM'yi, sekiyor mu? İstediğin silahla dene. Sonra gel bana buraya, tamam mı? Gel bana burada boş yap sonra. Arkadaşlar artık sizler için demiyorum. Bir tane embesil var. Bir tane embesil var arkadaşlar. Bunu hani basa basa söylüyorum. Embesil kardeşimiz anlamıyor. İstediğin yere sık kardeşim. İstediğin şekilde hiçbir şekilde sekme yok. Bak abi. Bak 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 bak. Tertemiz sprey. Görüyor musun? Artık ne diyeceğimi bilmedim. Videoda şimdi atıyorum. Umurumda değil yani. Sizlere şu an yani aşırı aşırı sinirlendim. Farkındaysanız cümle kuramıyorum. Onu söyleyemiyorum bak. O duruma geldim şu an. Aşırı sinirliyim. Bakın. Sekiyor mu ya abi? Yere falan yatmıyorum. Ha bak bak sekiyor mu? Sekiyor mu? Bak. Bir saattir kafaya sıkıyorum. Al. 6x al. Taktım al. Bak bak deminden beri kafaya vuruyorum. Hiçbir şekilde sıyırma yok. Tekrar al. Al, oldu mu? Rahatladın mı kardeşim? O yazan kardeşim rahatladın mı? Gördün mü? İzledin mi videoyu? Ha, izledin mi? Al al. Al ya, daha ne yapak? Daha ne yapak arkadaşlar? Daha ne yapak? Neyse. Video alın abi. Yapılışını da göstereceğim zaten. Bu arada arkadaşlar Yusuf Tekin kardeşimle tabii ki de beraber yapmış olduk. Yusuf Tekin kardeşimin de kanalına abone olursanız cidden çok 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 sevinirim. Ona da Beyaz Adam gelecek arkadaşlar. Beyaz Adam bildiğiniz üzere şu an piyasada yok ve Yusuf Tekin kardeşim bunu atacak sizlere. Yusuf Tekin kanalında açıklama kısmında bırakacağım, yani sabitleyeceğim arkadaşlar. Kardeşimin kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Üzerinde emeği var. İkimizin yarıya yaptığı bir config diyebiliriz. Neyse dostlarım, yapılışına geçelim. Evet, dosyaya hızlı bir şekilde geldim ki videoyu hızlı bir şekilde bitireceğim arkadaşlar. Bu arada hani linki açık yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Kusura bakmayın ettiğim hakaretlerden dolayı, çünkü bir o kendisini biliyor. O kendisini çok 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 iyi biliyor. Beni sinirlendirdi. Baya baya sinirlendirdi. Hatta arkadaşlar bakın, dosyanın ismini bile daha yazamadım. Direkt çıkarttırdım, yapıştırdım arkadaşlar Google'ye. Yani dosyanın ismini bile yazdırtmadı bana. O kadar sinirliyim şu an o arkadaşımıza bizim. O beyinsiz kardeşimize diyebilirim. Sinir etti beni çünkü o kendisini çok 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 iyi biliyor. Umarım buradan da görmüştür videoyu. İçi rahatlamıştır kardeşimizin. Buraya çıkart diyoruz. Bakın buraya çıkarttıktan sonra arkadaşlar şifremiz 34 61 bu şekilde yazıyorsunuz ve arkadaşlar dosyamız böyle çıkıyor. Dosyamızın şifresi 3061. Dikkatli bir şekilde dinleyin ki lütfen yapın. Hemen şöyle 100 olmasını bekliyoruz. Tekrardan söyleyeyim ki o hakaretler arkadaşlar o kendisini bilen arkadaşımızdır. Bize o kadar laf yaptı. Şimdi gördüğünüz üzere dosya karşımıza geldi. Bir kere tıklıyoruz ve önümüze arkadaşlar bakın zaten sekmeme OBB 1.7 Yusuf Tekin YouTube RTS 53 bir kere tıkladınız ve karşınıza böyle bir dosya geldi, değil mi? Bunun üzerine basılı tutarak kopyalıyorsunuz. Üst taraftan sekmeme OBB yerine basıp cihaz hafızası diyorsunuz. Sonra Android data dediniz. Pardon, Android data demiyorsunuz. Bakın Android OBB dediniz. Sonra .content 2'ye gelip buradan pano tuşuna basıp bir kere bir kere basıyorsunuz ve tüm dosyaları uygula deyip değiştir diyorsunuz. Bu kadar, bitti. Hızlı bir şekilde anlatayım ki hızlı bir şekilde vereyim arkadaşlar. Çünkü saat cidden çok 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 geç oldu denilebilir. Bu şekilde üstüne yapıştırıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde OBB'deki diğer dosyayı silmiyorsunuz. Üstüne üstüne yapıştırıyoruz ve config'imiz şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Üstüne yapıştırdığımız takdirde bitiyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.